İstanbul Ticaret Odası. İstanbul'la yaşıyor, İstanbul'la büyüyor.
İstanbul Ticaret Odası, İstanbul ve Türkiye ekonomisini geliştirmek amacıyla yaptığı çalışmaları Nisan ayında da sürdürdü. Geçen ay İstanbul'da düzenlenen Türkiye-Kuveyt 9. Dönem Karma Ekonomik Komisyonu toplantısına katılmak üzere İstanbul'a gelen Kuveyt Sanayi ve Ticaret Bakanı Anas Klaet Al-Saleh ve beraberindeki heyet İTO'yu ziyaret etti. Avustralya Victoria Eyalet Valisi Alex Chernow başkanlığında İTO'yu ziyaret eden Avustralyalı yetkililer İstanbul'da bir yatırım ofisi açmak istediklerini dile getirdiler. Nisan ayında Amerikan Türk Ticaret Odası ATKOM Başkanı Profesör Doktor İhsan Işık başkanlığındaki ATKOM mensubu iş adamları, Pakistan Ticaret Odası'na mensup iş adamlarından oluşan kalabalık bir heyet, Yunanistan'ın Evros Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Topsidis Christodous başkanlığındaki iş adamları, İsveç'te görev yapan çeşitli ülke vatandaşı gazeteciler, Vietnam Dışişleri Bakan Yardımcısı Nguyen Phuong Niga ve Vietnam Ankara Büyükelçisi Nguyen The Chuong'un da içinde bulunduğu bir heyet, başta gıda ve turizm alanında faaliyet gösteren İsveç'te yerleşik Türk firmalarının temsilcileri, Amerika Birleşik Devletleri'nin Houston kenti Belediye Başkanlığından bir heyet, Sincan Uygur Özerk Bölgesi Aksu Şehri Belediye Başkanı Mayerdan Mugaiti Başkanlığındaki heyet odamıza gelerek çeşitli temaslarda bulundu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün başkanlığında Letonya ve Litvanya'ya gerçekleştirilen ticaret heyeti programına ve Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın başkanlığında gerçekleşen Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Heyeti programına İTO'dan da katılımda bulunuldu. Alanında dünyanın en önemli fuarları arasında bulunan 42. Londra Kitap Fuarı'nda konuk ülke olan Türkiye, hem kitapları hem yazarları hem de etkinlikleriyle büyük takdir topladı. İTO'nun da katılımıyla Türkiye'yi 7'si çocuk yayın evi olmak üzere 29 yayın evi temsil etti. Fuarda İstanbul Ticaret Odası da 170 metrekarelik standında büyük ilgi gören yayınlarını sergiledi. Dünyanın en büyük fuarı olan Hannover Sanayi Fuarı, 61 ülkeden 6504 firmayı ağırladı. İstanbul Ticaret Odası'nın milli organizasyonuyla 223 Türk firmasının katıldığı fuarda 124 yeni ürün sergilendi. Türkiye katılımcı sayısı yönünden 61 ülke arasında 4. sırada yer aldı. Türk firmaları toplam 6500 metrekarelik alanda ürünlerini ziyaretçilere tanıttı.
İstanbul Ticaret Odası Ekonomi Danışma Kurulu'nun Nisan ayı toplantısı, İTO Başkan Yardımcısı Dursun Topçu yönetiminde gerçekleştirildi. Melek Yatırımcılık Lansmanı İstanbul'da düzenlendi. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın da katıldığı bireysel katılım sermayesi tanıtım programında bir konuşma yapan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Dr. Murat YALÇINTAŞ, İTO'nun melek yatırımcılarla ilgili yaptıkları hakkında bilgi verdi. Diyarbakır İl Yürütme Kurulu üyeleri görüş alışverişinde bulunmak üzere UMEM İl Yürütme Kurulu üyeleriyle İstanbul Ticaret Odası'nda bir toplantı gerçekleştirdi. Geçen ay odamızda İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısı, Teknopark İstanbul AŞ Yönetim Kurulu toplantısı ve Olağan Genel Kurulu, İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu toplantısı, kredi kartı komisyon oranlarının düzenlenmesine ilişkin toplantı, UMEM İl Yürütme Kurulu toplantısı ve Arsa Takdir Komisyonu toplantıları gerçekleştirildi. Nisan ayı boyunca düzenlediğimiz eğitim, seminer, panel ve konferanslarsa şunlar oldu. Uygulamalı girişimcilik eğitimi, KOBİ girişimcilik eğitimi, tüketim ve satışta organik ürün bilincinin geliştirilmesi başlıklı seminer. Geçtiğimiz ay Sanayi İhtisas Komitesi ile Otomotiv Alt Komitesi toplantıları da odamızda gerçekleştirildi. Ayrıca Nisan ayı boyunca İstanbul Maden ve Metaller İhracatçı Birliklerinin düzenlediği alüminyum sektöründeki güncel gelişmelerin değerlendirildiği toplantıya, İstanbul Shopping Fest organizasyonu hazırlık toplantısına, Otomekanika İstanbul 2013 fuarına, 19. Uluslararası Otomotiv Yan Sanayi, Yedek Parça, Aksesuar ve Servis Ekipmanları fuarına çeşitli düzeylerde katılımda bulunduk. Van depreminde hayatını kaybeden ve odamız tarafından adına okul yaptırılan Japon yardım gönüllüsü Atsushi Miyazaki hakkında yapılan belgesel filmin çekimleri gerçekleştirildi. Odamızın canlandırdığı tarihi eserlerden Yeni Cami Hünkar Kasrı'nda geçen ay iki serginin açılışı yapıldı. Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun açılışını gerçekleştirdiği Hat, Tezhip ve Türk El İşlemeleri sergisi ve Nakışta Hat ve Tezhip sergisi sanatseverlerden büyük ilgi görüyor. İstanbul Ticaret Odası Türk Sanat Müziği Topluluğu ve Garanti Bankası Türk Sanat Müziği Korosu, 55 kişilik ekiple Ah Bu Gönül Şarkıları konserinde sanat müziğinin usta sesi Emel Sayın'a eşlik etti. Koromuz geçen ay Acıbadem İstek Vakfı Okulu'nda da bir konser verdi.
İstanbul Ticaret Odası Meclis Başkanı İbrahim Çağlar, İstanbul Üniversitesi İşletme İktisadı Enstitüsü'nde geleceğin üst düzey yöneticilerine pazarlama dersi verdi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında İstanbul Ticaret Odası, İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu ve İstanbul Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü organizasyonunda kimsesiz 225 çocuk ve eğitmenlerinin katılımıyla bir organizasyon düzenlendi. Hitit Üniversitesi öğrencilerine yönelik odamızı ve İstanbul ekonomisini tanıtan bir toplantı düzenlendi. TÜRKMEK'in düzenlediği eğitim kursunda Kamerun, Gabon, Nijer, Mali, Nijerya, Sierra Leone, Gana, Uganda, Sudan ve Çad'dan gelen kursiyerler, bilgisayar işletmenliği dalında Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya ve Romanya'dan gelen kursiyerler, aşçılıkla oto tamir ve elektrik dallarındaki eğitimlerini başarıyla tamamladılar. Geçtiğimiz ayda üyelerimiz için, İstanbul için, Türkiye için çalışmayı sürdürdük. İstanbul Ticaret Odası, Türkiye'nin geleceğine adanmış bir kurum.